Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft ama şişe adalar var. Arkadaşlar şöyle hemen size göstereyim. Burada birkaç tane şişe adamız var. Ve size böyle bir uçan hava balonunda başlıyoruz. İsterseniz hemen lafı uzatmadan başlayalım. Siz anlarsınız. Hemen buradakileri alalım böyle bu varildekileri. Hemen şöyle bunları da aldıktan sonra aşağı inmeye gidebiliriz arkadaşlar. Ha, bir de bunlara bakalım arkadaşlar. Sonra anlayacaksınız oyunun mantığını. Tamam, bunu da tamam oldu, hop. O odun çıktı, iyi. Odunları da alalım. Hepsini böyle örümcek ağlarını da toplayalım. Bayağı bir örümcek ağı çıktı. Ne yapacağız bilmiyorum. Buna baktık mı? Tamam, buna da bakmamış. O su kovası çıktı, bayağı iyi. Bakalım. Tamam. Ok da çıktı. Ok veya iyi. Tamam. Güzel, işimize yarar. Ha, bu oklar da yani buraya koyalım. Tamam. Hepsine baktık. Burada bir kitap var arkadaşlar. Kitap okumaya gerek yok bence. O akşam oluyor. Neyse. Şimdi açalım. O burada bir merdiven var. Merdivenden yavaşça iniyoruz. Bayağı iyi görünüyor arkadaşlar. Bakarsanız anlarsınız, öyle iyi dikkatli bakarsanız. Çok iyi. Oo, burada bir portal var. Çok iyi bir portala benziyor. Tamam. Buraya geldik. Şimdi ben bunların içerisinde bir şey var mı diye merak ediyorum kapaklarında. Öncelikle bir içerisine girelim arkadaşlar. Tamam. İçerisine girdik. Şöyle. Hatta sabah olmasını bekleyelim arkadaşlar bence. Arkadaşlar oldu. Tamam. Sabah oldu. Şimdi buradaki odunları alalım ilk önce bir. Kendimize bir balta yaparız. Crafting table falan yaparız bir de. Kırdım. Tamam. Raylar bu kadar hızlı mı kırıldı arkadaşlar? Anlamadım ki yani. Bayağı hızlı kırıldı. Tamam, hemen bunları da hızlıca kıralım. Tamam. Oo, burada bir de neydi bu sistemin adı ya? Unuttum. Oo. Tamam. Neyse arkadaşlar, geliyorum hemen. Arkadaşlar tamam. Arkadaki seslerden dolayı çok özür dilerim arkadaşlar. Arkada bayağı bir ses var. Rahatsız olabilir, rahatsız olursunuz büyük ihtimal. Ama özür dilerim arkadaşlar. Kardeşlerim işte, ne yapalım. Hemen arkadaşlar bunları bir tahtaya çevirelim. Tamam arkadaşlar. 8 tane de bir çubuk yapalım. Sonra bu tahtalardan bir tane de crafting table. Tamam, crafting table'ımızı buraya koyalım. Aynen, bir balta yapacağız zaten, bir tane daha lazım. Şöyle. Aa, gelmiyor arkadaşlar. Anlamadım, bozduk herhalde. Aynen, bozuldu bence de. Neyse, 3 tane olmuş. Kırdık altındaki toprağı yanlışlıkla. Tamam. Şimdi buradan yapabileceklerimize bir bakalım. Buradan bir tane bunu yapalım. Başka da bir şey yapmamıza gerek yok bence. Arkadaşlar bir de bloklar işte. Başka pek fazla bir şeye ihtiyacımız yok. Şunları böyle bir arkaya koyalım. Bunu da böyle. Tamam. Bunu da yanımıza alalım. Bir de basamak yapalım arkadaşlar. Basamağa da bayağı ihtiyacımız olur bence. Tamam, biraz daha, biraz daha, biraz daha.
Tamam. Son bunları da buraya koyduk mu? Tamam arkadaşlar, çok iyi oldu. Hazırlandık biz. Şimdi gitmeye başlayabiliriz. Ha, bir de burayı bakacaktık dedim. Buraya bakalım arkadaşlar ne var. Merak ettim. Ha, bir şey yokmuş bence, bakayım. Evet arkadaşlar, düz sade bir şey. Ha, bir de ben buna bakacağım. Bu lavların arasında bir şey var mı diye. Belki bir sandık <clears throat> sandık falan bir şeyler yokmuş. Neyse, şimdiki adamız burası olsun. Burası iyi bir yere benziyor. Bence. Ben korkuyorum bir de aşağı düşeceğim diye ya. Ben böyle şeylerde hiç iyi değilim çünkü arkadaşlar. Hemen aşağı düşüyorum. Bu arada Bed Wars oynayacağız. Tek blok da gelecek arkadaşlar. Hemen şimdi tek blok çekecektim ama baktım bu modda uzun süredir çekmiyorum. O yüzden bir bundan çekeyim dedim. Tamam. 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 Arkadaşlar bir de böyle çakma Minecraft'larda da deneyebiliriz arkadaşlar. İsterseniz çakma Minecraft'larda denediğimiz bir video gelebilir. Sizin isteğinize bağlı o. Tamam. Neyse, hemen buradan içeri böyle bir dalalım. Hop geldik. Şimdi burada neler var? Bu ağacı hemen kıralım. Oduna da ihtiyacımız olacak çünkü. Tamam. Şimdi burada bir tane pandamız var. Bir tane kedimiz, bir tane domuzcuğumuz var. Hemen bunları kıralım arkadaşlar. Tamam. Bambular belki işimize yarar arkadaşlar. Çok fazla işimize yaramaz. Hatta hiç, hiç işimize yaramaz. Bu panda ne yapıyor? Panda vursak bize vuruyor muydu? Hayır. Tamam. Panda bize vuruyor mu? Vurdu sanki az önce. Vurmuyor. Ha, bu mu vuruyor? Az önce kim bana vurdu ya? Şimdi bunları arkadaşlar minik bir okşayacağız. Şöyle kanalımın adını değiştireceğim arkadaşlar yarın. Bekir Taha içine bambu mu çıkıyor yani bunların gerçekten? Şöyle tamam. Tamam. Hop hadi. Korkuyorum bayağı arkadaşlar çünkü ben hiç oynamıyorum. Bed Wars oynadım arkadaşlar ben dün. Bakın işte. Hayır. Hayır, hemen yaratıcı moda geç. Tamam. Çık çık çık. Ya arkadaşlar bundan korkuyordum işte. Ya sabır. The love niye var ya? Neyse işte yukarı tekrar çıkalım, sıkıntı değil. Ama keşke düşmeseydik işte mesela.
Of of. Yaratıcı moda geçiyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani düşüyorum, ben iyi oynayamıyorum. Ben söylemiştim arkadaşlar yani. Ama şöyle tekrardan buraya inelim. Tamam. Evet kalma. Korktum bir an ya. 32. Bug'ını buldum lan. Bakın böyle daha iyi işte. Bak gene olmuyor. Ha, tamam biraz öne gidince oluyormuş. Tamam ben böyle yaparım o zaman. Düşmemize de gerek yok arkadaşlar derken düşseydim üzülürdüm işte. Amatist bloğu yani çok fazla ne yapacağımızı hiç bilmiyorum. Yani bu amatist blokları ne yapacağız? Yine de isterseniz birazcık toplayalım hemen. Fıt fıt fıt. <laughs> Böyle bir şarkı da gelsin arkadan. Tamam. Yeter arkadaşlar, daha fazla ne yapacağız toplayıp? İşimize de yaramaz yani, seri anında bitecek çünkü. Tamam, bayağı bir ametist parçası aldık. Şimdi buradan bence yan taraftaki bir portalın oraya gidelim. Ben onu çok merak ettim arkadaşlar bu arada. Oraya o yüzden gitmek istiyorum. Tamam. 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 Videoyu durdurmuyorum arkadaşlar. Durdurmuyorum. Siz de görün diye ne yaptıklarıma bakın. Yaratıcı moda geçtiğimde bile durdurmadım. Ah. Şimdi bakın işte. Of. Hadi çık artık ya. Ya hep nazar, hep nazar arkadaşlar, hep. Hep kendimi övüyorum. Altta cam olarak gördüm ben. Siz de öyle mi gördünüz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Tamam. Yukarı çıkalım hemen arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan geldim. Hemen hayatta kalma moduna da geçelim. Tamam. Oyuna devam ettik. Şöyle bir portalımız var gördüğünüz gibi. Böyle içerisine hemen girdik. Tamam. Altta portal ne diyor? Oh tamam. Şimdi ne diyor? Ha, bizim bu arada sağda 100 liramız var. Ben onları anlamamıştım zaten. Şimdi paramızı nerede harcayacağımız belli oldu. En birincisi 10 TL alalım. Aldık mı? Alamadık. Niye mesela? 10 TL, bu bana 10 TL veriyor. Bu ne ya? 310. Anlamadım. Benim ona para vermem gerekmiyor muydu arkadaşlar? Yoksa ben mi yanlış biliyorum yani? O hepsini alalım o zaman yani.
Tamam. Herhalde de bunları hediye olarak mı verecek? Ne yapacak? O oyunu bitirdik arkadaşlar. Ejderha yumurtası bizde. Şimdi biz bunlara ne yapabiliriz ki yani? Bunları da alalım. Bak bunlar paralı. Oo, 150 TL Ender incisi. Tamam. Var zaten onların. Bizde herhangi birisi hiçbir işimize yaramaz. Buraya gideyim. Bakayım burada ne? Sell, buy, sell. Ha, bunlar da mı alabiliyoruz yani? Ben anlamadım ya. Param azalıyor mu benim? Hayır, artıyor bunlar da. Tamam, bunların hepsini toplayalım arkadaşlar o zaman. Tamam arkadaşlar, bir de buradan da bütün paramla Ender incisi aldım. Böyle 6 tane Ender incisi var gördüğünüz gibi. Bir de Netherite alalım buradan. Böyle vallahi yere düşeni ben hepsini alıyorum arkadaşlar. Mesela hangisiyle bizim işimiz yok? Atıyorum. Buna bizim işimiz yok. Ben bunu atıyorum. Onun yerine Netherite aldım mesela arkadaşlar. Netherite bizim işimize daha çok yarıyor. Sonra başka ne alabiliriz? Örs alalım. Lav kovası alalım. Elmas. Demir. Oyun hatası mı yoksa ben mi böyle yapıyorum? Ben anlamadım düzgün bir şey. Buradan bir de hangilerini atalım? Mesela bu taşı atalım arkadaşlar. Toprağı atalım. Elmas geldi mesela. Bambuyu atalım. Demir geldi mesela. Tamam, geri gidelim yani, bizim pek havai fişek lazım mı ya? Neyse. Bulursak geri geliriz zaten bir şey. Neydi arkadaşlar? Elitra. Tamam. Şimdi de buradakine gidelim arkadaşlar hemen hızlıca. Arkadaşlar hemen burada geldik. Şunları da hemen bir kazalım bakalım arkadaşlar. Ne varmış? Oo, kaktüs kaktüs. Hayır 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 hayır. Oh tamam, iyi. Ne var? Hiçbir şey. Hatta orada boş eşyalarımızı bir bırakalım. Ben bunu ne yapacağım mesela? Cam kalsın yani. Ne yapacağım bilmiyorum ama kalsın. Ya başka da indirebileceğim bir şey yok bence. Yeterli ya, tamam, iyi böyle. Burayı da gördük arkadaşlar. Şimdi geçelim. Oo, nedir var? Oraya gidelim hemen arkadaşlar. Hop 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 hop. Hızlı hızlı buraya gidelim hemen. Bu arada lav falan çıksa ben içlerine bakıyorum zaten. Belki bir şeyler çıkar diye. Çünkü bunun videosunu izlemiştim. Bir lav alanında bir şeyler çıkmıştı. Arkadaşlar sanki orada gerçekten görünüyor ya. Bakın lavın arasında altında bir şey var gibi. Bilemiyorum. Tamam. O yanmadan indik. Şimdi arkadaşlar altına bakalım. Arkadaşlar gerçekten varmış. Aa, hava fişek az. Ender sandı.
Bu lamba yerine alalım. Uzun görünmezlik. İlk görünmezlik iksiri çok iyi. İşimize yarar yani. Şöyle hemen bir envanterimizi düzenleyelim. Bunları hemen bunun içerisine koyuyorum böyle eşyalarımızı. Altın elma. Yeni gördüm bu arada. Bir tane zaten ne şey falan vardı bizde. Elitra var. Arkadaşlar gerçekten yakacak, çok iyi olacak ya. Vallahi. Ekmeğimizi bir yiyelim biraz. Çünkü acıkmıştık bence birazcık. Tamam. Böyle böyle böyle. Böyle. Böyle iyi arkadaşlar oldu bence. Tamam. O neyse arkadaşlar, ben oraya tekrardan gideyim. Bir tane portal var ya arkadaşlar. Orada bir tane daha demir kalmıştı. Onu da hemen alayım ve kendimize bir tane demir kazma yapalım. Arkadaşlar vallahi ki biz yine şanslıyız. Gittim geldim, orada iki tane elmas varmış. Elmas bal, elmas kazma yaptım yine kendimize hemen. Demirle kazamazmışız. Ne? Ne oldu şimdi ben anlamadım. Tamam, bunun içinde eşyalarımız duruyor da ben anlamadım arkadaşlar. 9 tane de sandığın içerisinde şey çıktı. Niye böyle bir şey oldu ki şimdi? Çakmak bize nereden geldi? Portalı yakalım hemen. Geri yerine indirelim. Burası bizim base'imiz mi olsun acaba ya? Anlamadım ki. Tamam. İyiyiz böyle arkadaşlar. Hemen gidelim. Niye öyle oldu ben anlamadım ya. Oralarda şeyler halinde mi arkadaşlar acaba, merak ettim orayı da. Hemen gidiyoruz. Of. Sıkıldım ya. Biraz resim çizelim sizle birlikte. La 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 la. Sil gitsin. Şimdi size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Burada kanalımda böyle bir abone ol. Neyse işte yazamadım. Abone ol butonuna böyle bir tıklıyorsunuz hemen arkadaşlar. Ve bakın açıldı da. Şimdi biz neredeyiz ya? Lan. Nerede durduk arkadaşlar bizim? Ah, tamam çıktım. Ne oldu bir kere ben anlamadım ki ya. Niye bu kadar yavaşız? Görmemezlik iksirimizi içelim arkadaşlar ya. Sinirim bozuldu. Yalnız nedir, neden geldik ki? Ender incilerimiz yetersiz diye geldik. Arkadaşlar öleceğim. Öleceğim.
Öleceğim, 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 öleceğim. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Tamam, hemen, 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 hemen. Kapat önünü, kapat. Ölecektik arkadaşlar az kalsın. Ben buradan kurtulayım bir. Arkadaşlar gittim. Bir şey buldum. Portal. Ay portal diyorum. Hemen elitramızla uçalım. Hemen gir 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 gir. Portaldan gir, portaldan gir. Hayır hayır hayır. Hayır, altın elma, altın elma. Yapmayın ya. Vurmayın arkadaşlar. Bak yürüyün gidin. Arkadaşlar ben bunlarla uğraşmak zorundayım ya. Uğraştırmayın beni diyorum ya. Arkadaşlar bence ben gideyim öyle geleyim. Arkadaşlar bir tanesi buraya da gelmiş. Lan öldürürüm lan seni. Oh. Portalı kır. Kır bu portalı arkadaşlar. Kır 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 kır. Ben bir daha asla oraya gitmem. Dehşet bir şey ya. Dehşeti yaşattılar. Hemen buradakine gidelim arkadaşlar. Hop ışınlan. Arkadaşlar yani burayı da açıklamaya gerek yok. Burası okyanus alandan başka bir şey değil. Hemen o zaman nereye gidelim? Nereye gidelim biliyor musunuz arkadaşlar? Kırılsana sen bir ya. Tamam. Buradan bir bakalım. Bence arkadaşlar şu karşıya gidelim. Tamam mı? Şu tarafa gidelim. Evet. Oraya gidelim. Sonra da bu Warden olduğu yere gidelim. Hemen geliyorum. Arkadaşlar Warden alanına geldim. Hiçbir şey yok. Warden doğmadan. O en iyisi gidelim. Aşağı yok zannettim. Meğer cam varmış. Şöyle hatta kıralım. Yani bize zararları yok. Çünkü biz gideceğiz. Hemen kaçalım arkadaşlar buradan. Hemen buraya da gelelim. Buraya da geldim. Baktım. Burada da çok bir şey yok. Sandığın içerisini açmadım ama. Sandığın içerisinde de buz var. Mavi buz. Paketlenmiş buz. Tamam, hiçbir işimize yaramaz. Ne bakıyorsun lan? Bitti arkadaşlar. Yok ya, daha iki tane daha varmış. Hemen oraya da gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey fark ettim de Warden doğmuş. Abi sen buraya ne ara geldin? Çık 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 çık. Abi bu bize bir vurursa ölürüz ya. Gerçekten. Kurtuluşumuz olmaz. Abi deli gibi geliyor bu. O gelme. Burada da hiçbir şey yok arkadaşlar. Boşu boşuna geldik buraya ya. Bir şey var mı diye bakayım. Evet, hiçbir şey yok. Şöyle görün arkadaşlar. Abi ben şimdi oraya nasıl gideceğim ya? Neyse arkadaşlar burada da bir şey var ama orası end. Oraya hemen gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar end'e geldim. Fakat burayı size göstermek isterim. Şöyle burada hiçbir şey yoktu. Boş bir yer yani aslında arkadaşlar. Şurayı hemen böyle kıralım. Böyle boş bir yer. Bu arada Warden nereye gitmiş?
Warden. Warden nerede arkadaşlar? Aşağıya düşmüş herhalde. Neyse, Warden bizi pek ilgilendirmiyor arkadaşlar. Hemen buraya gidelim. Buradan Ender gözlerini yapalım. End gözümdür nedir arkadaşlar işte. Evet, yaptık hemen. 16 tane. Hayır ya, 12 tane. Tamam. Ben bayağı toplamışım bu arada Blaze tozu. 4 tane de bize kaldı arkadaşlar. Hemen böyle End'e gidiyoruz. Hop gittik. Arkadaşlar hemen bütün kuleleri patlatayım ben gene bence. Hemen geliyorum. Arkadaşlar bir söyleyebilir miyim? Bu nasıl burada hala sönmüyor bu ateş ya? Buradan suyumuzu alalım. Tekrar tekrar boşaltıyorum. Yani ne yapalım? Su bitti, her yerden su akıyor. Anlamadım ki ne oldu lan burada? Biz suyla çıktık diye yani her şey olmuş. O ne? Şaka mısın ya? Ben hemen geleyim arkadaşlar. Sinirim bozdular bunlar. Arkadaşlar geldim, eşyalarımı falan da aldım. Son kez ejderhayı lütfen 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 lütfen, hayır ya. Arkadaşlar ejderhayı öldürdüm. Görüşmek üzere. Bay bay. Bayağı da öldük ya. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Hop.